Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şurada bir tane böceğimiz var. 3 tane Uzi yedi ama Uzi çok hasar vermiyor. Arkadaşlar, One Man Squad oynuyoruz. Rakiplere karşı elimizden geleni yapacağız. Bombaya düşer mi? Düşerse rush atarım. Düşer mi? Oğlum oraya attım. Bir tane daha deneyeceğim. Bir tane daha bombam var. Ama aşağıdan galiba bana rushlayanlar var. Ben bomba atamayacağım oraya. Abicim en alt katta. Bunlar herhalde buradaki adam oradaki adamın takım arkadaşı. Biraz pusalım. Arkadaşlar bunun geleceği yok, ben geliyorum. Lan civciv beyefendi. <laughs> Sarışın. Niye gelmedin? Çok bekledim ben seni. Tamam, Scarlet'imiz var. Uzi'miz var. UMP'miz var. Karşı taraflarda 3 tane rakibimiz var. Tam çatıda, hatta bana gösteriyor. Gel. Çok güzel oldu. İkinci kili direkt çekiyorum. Bir tane de baygın var, onu da çekeceğim. Bu lan ne kadar garip isimler. Adamların nicklerine bak. Ayucuk, Civciv, Hatice, Fatma, Nuriye. Arkadaşlar şu tarlanın ortasındaki botları da bebeğim teşekkür ederim ama burada bir Şevval adında bir hırsız var. Tüm killleri topluyor. Sevgili arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. 1vs4 oynuyoruz. 2x loot bölgesindeyiz. Yasnaya'dayız. Erangel haritasındayız. Bilgiler biraz ters olmuş olabilir. Önümüzde birkaç tane takım var. İsimleri çok garip. Ölenler de tekrardan gelecek. Şurayı bir açmaya çalışalım şöyle. Patlamadı. Zaten bu aralar bombanın hasarını düşürdüler galiba. Acayip derecede herkese düşük hasar veriyor. Yani çok üstüne tam üstüne düşürmeniz gerekiyor. Yoksa adamı öldüremiyorsunuz. Arkadaşlar bu adam çatıda. Ben de bu çatıya çıkarsam. O bir bomba geldi ama. Oğlum bunlar sanki ben değil de birbirleriyle savaşıyorlar gibi. Önümde iki tane mi oyuncu var acaba? Sol taraftan silah sesleri geliyor tarlanın ortasından. Tarlaya inenler var. Biraz açılır mı acaba? Sanıyorum oraya indiğine göre açılacak. Dostum. <laughs> Bu mesafeden UMP ile ölmen harika. <laughs> Bunlar galiba az önce ölen oyunculardan bir tanesi. Tekrardan bu bölgeye gelmeye çalışıyorlar ama arkadaşlar maalesef gelemeyecekler. Çünkü adamı çekmeyi başardım. Şimdi şu önümüzdeki adamlara odaklanıp bir an önce bunları almam lazım. Maç biraz ağır ilerliyor arkadaşlar. Çok pusuyorlar. Tokilerde biraz fazla pusuyorlar yani bunlara bir şey yapamıyoruz maalesef. Aha şarpçı var. Kaç tane oldu benim şarpçı mermim? Şu an 2 tane mi var? Yo, içi boş bunun. Mermisini saklamış. Abo. Onu bulmam lazım benim. Acaba nerede mermisi? Tarladan bir tane daha oyuncu koşuyor. Bu yapay zeka olabilir. Hadi lan. Bir tane daha adam render'a girdi. Bir tane daha var. Oo, orada 3 tane adam var lan.
Bunların hepsi bot değil mi? <laughs> Beleşten 3 tane kill aldım arkadaşlar. Üçlü öldürüş. Tamam. UMP'mizin mermisi bitti. Bot bir tane killimizi çaldı. Maalesef üçlü öldürüş değil, ikili öldürüş olacak arkadaşlar. Ya Scarlet'i niye almadım bilmiyorum. O sıra yakın mesafede Uzi ve UMP daha iyi iş yapar diye düşünmüştüm ama tam tersi olacak gibi. Şuradan Uzi ile de olsa şunu çekeyim de belki bunu da çalarlar. Hatta sanki biri ateş ediyor bize de susturucu bir silahla. Killimi çalma oğlum ya. Heh, zaten ötekini çaldırdık. Bak gördüm. 3 tane mermi değdi. Onun canı 95 arkadaşlar. 5 gitmiştir. <laughs> Bu mesafeden en fazla vurabileceğim ona 5 olur yani. Evet hanımlar beyler, bugün bir çekiliş yapmıyoruz. Yarın yapacağız. Çekilişten hani çekiliş soran olursa haftada 3 gün ya da 4 gün yapacağımı zaten söylemiştim. 7 gün yaparsam biraz ağır olabilir arkadaşlar. Sizlere zahmet kanalımıza like atmayı, YouTube'dan izleyen arkadaşlar özellikle ücretsiz bir şekilde birer tane abonelik bırakmayı unutmasınlar. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık efendim. Şimdi DP ile ve 6x ile geldim. 2 mermi değdi. Şunu biraz 3x'e çekersem daha rahat sprey atabilirim. Böylece arkadaşlar Azerbaycanlı takım arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var orada. Pelon öldü. Bu ölen az önceki ölen miydi? Onun nickine bakmadım. Bu bot olabilir, olmayabilir sevgili arkadaşlar. Süper ötesi. Bu adam oraya doğru koştuğuna göre ikisi birden baygın arkadaşlar. Şimdi ben birkaç tane baygın aldığım yerde çekemedim ya. Hangisi hangisi karışıyor bazen hatlar. Kırmızılıyı çekmem lazım. Hadi. Çok bir tane daha mermi değse. Bir tane de şuna değse. Bir tane de şuna. Tamam, hiç yaklaşmadan. Aslında biraz loot yapıp M4'e geçsem iyi olur ama şu tarlanın ortasında yatanlar olunca. Heh. Çok şükür adaşımı vurdum. Bunlar ölüyor galiba, uçak buradan geçmiyor arkadaşlar. Bu kadar adam böyle sürekli dışarıdan içeri girmeye çalıştığına göre. Oradan bir yerden koşarak girmeye çalışıyorlardı oğlum. Yasna Toki olayı var bak burada. Uzaktan koşarak girmeye çalışamazsın. Giremezsin ki. Girdirmezler. Ben girdirmem şahsen arkadaşlar. <laughs> Evet, böylece 11. kilimizi de almış bulunuyoruz Ahmet adaşımla birlikte. Şimdi karşıdan bir ayak sesi geliyor tıkır tıkır. Kapıyı da açtı. Aa, Solomen. Galiba seninle birlikte Yasna'yı da tamamen bitirdik. Sendeki loot iyidir. Sen onun lootunu bir alalım. Sizlere zahmet arkadaşlar. Sizler de birer tane like yapıştırın. Geçelim bakalım. Ondan sonra alalım. Kaç kill var? Abi 12 tane killimiz var. Yani iyi mi kötü mü yorumu size bırakıyorum. İdare eder diyeceğim ben. Bir tane de İlker Su bulmuş. M4 de vardır bunda. Çok şükür Uzu'dan kurtulduk ya. M24'ü de alayım mı şöyle? DP güzel silah. İyi silah. Hoş silah da arkadaşlar. Sevimsiz bir şey ya. Gerçekten yani kolay kolay çekilmiyor. Her yerde kullanamıyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Tekrardan Firavun kaldırma bölgesindeyim. Yukarıdan ses geliyor. Buraya nasıl geçmişler lan? Buraya normalde giriş yapılıyor mu? Şey kapı açılmadan.
Yerde yatıyor bak. Sprey atarsam muhtemelen duvara takılacak. Ben en iyisi el bombası deneyeyim. Direkt almaya çalışalım. Son 5 4 3 2 1. Tam üzerinde bomba. <laughs> Eren kardeşim galiba bug yapmış arkadaşlar. İçeri nasıl girildiğini ben bilmiyorum. Alan çok küçük. Şu bölgeye doğru inelim. Aracımızı tekrardan alalım. Şu buggy bizimdi galiba. Yok bu. Oo, başkasının bu, benim değil. Yattı yere. <laughs> Bir tane daha adam var. İki oyuncu. Hemen dibimizde, aşağıdan bizim binaya giriyor. Çatıya çıkma ihtimali yok zaten. Çıktığı gibi direkt alacağız. Joker buna info verecektir. Çekeyim mi sen Joker? Tam alt katımızda arkadaşlar. Çıkıyor, açılıyor. Çok dikkatli etmek lazım. Hani elinde güzel bir silah varsa direkt alabilir. Bu adamlar full adamlara benziyor. Zaten daha önce gelenleri öldürmüşler. Metin abi gitti. Adanalı Metin abi oyuna veda ediyor. Tam şu köşeye doğru. Bir saniye. Sol köşede. Bir tane de el bombası deniyorum. Ondan sonra muhtemelen ölür, ölmezse de üstüne atlarım. Son 3, 2, havada. Burada havada patlatacağınız. Arkadaşlar. Burada bombaları havada patlatmanız gerekiyor. Havada patlatırsanız muhteşem şeyler olabiliyor. Bakalım Adanalı Metin abide neler var. Medkit var. Medkitleri severim. Biliyorsunuz yayından da izleyenler medkitleri çok sevdiğimi bilir. Şunun yerine bir tane tutamak, dikey tutamak takalım. Şunları yere atalım. Bu arada bir tane işaret şeyimiz var diye bir zaman işaret şeyinin şeyini bulamadım arkadaşlar. Mermisini yani adam iyi bir yere saklamış. Hiç bulamadım. Şimdi ne atsam da ben şunu alsam. El bombasını istiyorum. 4x'e gerek yok da. Airdrop'un orada bir tane araç var. Adam görünmüyor ama temkinli davranmak lazım. Pusu kurmuş olabilirler. Çok öldüm buralarda. Gördüm sanki bir şey gibi ama. Yo, araç, çalılar, hareketlilik yok. Demek ki bu adamlar burayı terk etmiş. Şu ne? Adam lan bu. Yerde yatıyor şu an. Bug var galiba. Titriyordu. Titreyen oyuncularda bug oluyor arkadaşlar. Onlar mermi almıyor. Çünkü şöyle oluyor. O adam aslında başka bir yerde ya da yerde yatıyor ya da bir şeyin içinde. Ama orada bug'da titreyerek görünüyor. Titredi mi mermi yemiyor yani. Şöyle yukarı doğru açılırsam ufak bir şerefsizlikle arkadaşlar adamı direkt alabilirim. Ha bak orada çalı varmış, görüyor musunuz? Bu çalı az önce görünmüyordu. Açıktan koşuyor. Soloman. Soloman abi bu maç bana ölmeye doymadı bu adamcağız. Çok çok selamlar olsun ona buradan. Sevgili arkadaşlar sizler de özellikle YouTube'dan Taş Kafa kanalını ücretsiz bir şekilde takip edebilir, abone olabilir, like atabilirsiniz. Yarın yine bir çekilişimiz olacak. Çekilişe katılırsınız abi.
I got supplies.
Uzun zamandır şu paralarla bir şey yapamıyorum. Bana bir şey lazım. Markete falan girip şöyle bir işaret şeyi, kask. Gerçi her şeyim var ki alacak bir şey yok. Belki drop'tan iyi bir şey çıkar. Çıkmadı. Her şey var yani. Para da olsa bazen harcayamıyorsunuz. Belki tank falan alabilirim. Ucuzlukçu buldum arkadaşlar. 1 milyoncu.
Kardeşim sende ne satılıyor? Ne alabilirim ben senden? Bendeki parayla. İşaret fişeği bile alabiliyorum ha. Alabiliyor muyum? 112 param var, aynen alabiliyorum. Şunu alacağım. Bak oyunun sonuna doğru geliyoruz. Yakıtım da bitmek üzere. Verdin o AVM'yi. Lan yanlış şey. <laughs> AVM verdin diyorum. Arabaya gitti. Defol gitti. <laughs> Lan bu PUBG Mobile var ya, efsane bir oyun ya. Arkadaşlar şu çatıdan etrafı bir... Lan üf var ya, efsane bir sprey. Anasını satayım. Abo, havada aşağı düşerken slow motion'da bunu izlemeniz lazım arkadaşlar. Koyabilirsem unutmazsam koyarım. Havada var ya, böyle adam bir şey gibi, gökkuşağı gibi uçtu anasını satayım ya. Hadi bakayım son takım için bana bir AVM artık. Buradan da avuk çıktı arkadaşlar. Harika. Mükemmel. 5 tane drop açan ve hiçbir şey çıkaramayan taş kafa olarak <laughs> tarihe geçeceğim yemin ediyorum. 17 killimiz var. Son 3 tane rakibimiz var arkadaşlar. Etrafta dolanıyorum ama ses seda yok kimseciklerden. Herhalde 3'ü aynı takımdan diye düşünüyorum ama şu yukarıda bir arabam var patlak. Evet, araba değil adam bile varmış arkadaşlar. Araba üstüme doğru geliyor. Eğer bir tanesini bayamazsak bu çok büyük sıkıntı olacak. Rush atıyorlar. Bir tanesini ya. Ana, HS'ye de bayılmadı. Soulless. Dostum, headshot diyorsun, bayılmıyorsun, hiç hareket de etmiyorsun bunun üstüne. Geliyor, gel. Hadi bakayım. Let's go arkadaşlar. Winner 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 chicken dinner. Tam 20 kill. Mükemmel spreyler ve mükemmel detaylarla birlikte güzel bir win karşınızdaydı. Yanımızda tilkimiz, kedimiz, köpeğimiz, her şeyimiz var zaten. Bir şey diyeyim, artı 47 puan verdi lan. Fatih Ligi'nde de bu kadar puan versene var. Elmas Ligi'nde veriyor. Fatih Ligi'nde 10 veriyor, 5 veriyor. Abicim üçlü öldürüşü alıyoruz. Dörtlü öldürüşü alıyoruz. Keskin nişancı vermeyebilir. Verdi, onu da verdi. Başka ne var verebilecek? Otoriter var. Süper. Bir çorba sevdalısı kalıyor geriye vermediği. 4 tane, zaten 5 tane ünvan var. 4'ünü aldık. Sevgili arkadaşlar, 20 killimiz, 2400 hasarımız var. Güzel bir maçtı. Fena bir maç değildi. Videomuzu beğenen, paylaşan herkese çok teşekkürler. YouTube'a Taş Kafa yazıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.